Bir saniye. Videoyu kapatmadan önce söyleyeceklerimize kulak verin. Bir adam düşünün. Onu tanıyanların gönlünde taht kurmuş. Sevgilerini kazanmış. Kendi düşüncelerinde dahi kendisini değil ona inanan yoldaşlarını düşünen, derdi bir kuru kavga değil. Bu adaletsiz düzene adalet, yozlaşmışlara nizam, bozulmuşlara medeniyet getirmek isteyen, onu tanıyanların başkan demesiyle kurulan Güç Birliği ailesine katılan, mütevaziliği ve alçak gönüllülüğü ile milletin efendisi değil hizmetkarı olma yolunda yürüyen, bizi var eden eşsiz ruhumuza dokunan o koca yürekli adam, Ali Karnap. Siyasetin yeni dönemi Ali Karnap ile başlıyor. Güç Birliği Partisi, yeni ideolojisi olan, ilkeleri ve hedefleri olan, ortak aklı önceleyen, toplumun her kısmına hitap edecek olan merkezi bir kitle partisidir. Siyasetin yeni dönemi Ali Karnap ile başlıyor. Şeffaf siyaset, refah toplum, temiz Türkiye için geliyor. İçerisinde kirlenmiş siyaseti barındırmadan gelen, güçlülerin içinde olduğu bir oluşumla değil, her kesimden vatansever insanların bir araya gelmesiyle oluşan bir partidir. Engebeli ve bozuk yolları seçtiğimiz doğrudur. O, bu yollara nizam getirmek için geliyor. Ayrıca Güç Birliği Partisi hiçbir dış kaynaktan yardım almadan halk tarafından oluşan vatandaş partisidir. Güç Birliği, güçlülerin toplandığı değil, birlikte güçlenenlerin partisidir. Güç Birliği sadece partide değildir, bir oluşumdur. En büyük manifestosu herkese eşit adalet ve halkının liderine güvendiği bir Türkiye anlayışıdır. Sen ben yok, biz varız. Haydi Türkiye'm, şahlanmak için ayağa kalkmanın vaktidir. Güç Birliği Partisi olarak inanmış ve adanmış ruhları bir arada toplamayı ve bunun sonucunda adaleti en iyi şekilde sunmayı planlamak üzere kurulmuştur. Biz bir meşale yaktık. Amacımız bu meşalenin her yeri aydınlatması. Bunu da sizin iradenizle başaracağız. Çünkü siz çok güçlüsünüz. Ve biz yüreğimizi, gayretimizi ortaya koyduk. Peki neden Güç Birliği Partisi?
Biz tek bir bireyin ülke yönetimine karşıyız. Millet olarak topyekün taşın altına elimizi koymalıyız. Yerli üretimin önü açılmalı. Eğitime tam destek verilmeli. İşsizlik sorunu ortadan kaldırılmalı. Aslında hedef belli. Tam bağımsız ve refah yeni bir Türkiye. Limiti koyan zihindir. Zihin bir şeyi yapabileceğini kestirebildiği kadar başarılı olur. Bizim hedeflerimiz çok büyük. Unutmayın, büyük işler inançla başlar. Size inanıyoruz. Güç Birliği Partisi.